Yeter lan yeter!
Kes, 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 kes. Puh. Puh. Gene mi geldin? Puh. Nenin evladı. Kardeşim rahat dur be. Puh, kara köpek seni.
Break out, I've got to see.
Hoş geldin Diyarbakır'ın çiçeği, Mezopotamya'nın yıldızı.
Holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.
Akuva yapacaksın amına koy. Puh. Allah senin belanı versin lan. Puh, amına seni. Çık git lan. Çık git. Puh, yuvan yıkılsın. Başını yap. Bakımlarını yap, ver bize dört yüzden o biçim yolunu bul. Diyarbakırlı, duyuyor musun beni? Keke.
Yeter lan yeter! Yeter!